Evet, merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ilk elli pullarımızı atıp beş yıldız bir karakterimizi alalım. Bakalım hangi karakter çıkacak, ben de çok merakla bekliyorum. Hadi bakalım, atmaya başlıyorum. Belki şey falan gelir mi ki? Yok, gelmedi. dört yıldız yok abi. dört yıldız yok demişim. beş yıldız yok abi. Yani tamam, olabilir. Belki tercih edebilirim. Yumruklu bir karakter falan diyor abi. Yok. İstemiyorum. Ee, İlla ki elli atmam lazım mı? elliden önce yani bir gelme ihtimali var mı? Yani gelirse seviniriz abi yani. Yok, dört yıldız gene.
漂 泊者、久方ぶりね。これ からしばらくの間、護衛 役を担当させ て もらうわ。
Evet abi, gerek kalmadı. beşinci günü beklemeye gerek kalmadı. Güzel. Ben bu karakteri var ya, bu oyun başlamadan önce beş yıldız falan olur diye düşünüyordum da güzelim karakteri dört yıldız yapmışlar. Yazık oldu. Neyse, kullanırız. Hadi bakalım. otuzumuzu atıyoruz. Ha, bir kere de gelse zaten güzel. Oo, bizim healer karakteri için de item çıktı. Güzel, tamamdır. Şu anda bedava verilen bir healer karakteri vardı ya, ismini unuttum abi. Ana karakter de çıktı şimdi. Hadi lan, bu sefer geldi. İyi, en azından bir on pulu kurtardık. on pulu kurtardık. Şimdi bize ne vereceksin? Hadi ne olur. Ne gelecek?
過疎研究員所属、白紙。
Hadi canım. Ya dört yıldız karakter. He, he, buna buna veririz o itemi.
この 出 会いの意味を見せてもらいましょう。
Ne geliyor? beş yıldız ne var lan?
欲をなくせば、心は自然と静まる。
Hadi canım. <laughs>
心が静まれば、人は自然と悟りを開く。
Yani karakter güçlü mü güçsüz mü hiçbir fikrim yok ama güzel oldu. Tamam, olur abi. Şimdi dur bakayım bir. Aynen, gene buradan atacağız abi ama artık bu, bu saatten sonra eli, e, indirimimiz yok. Tamam, olur. Yani bu karakter de olur dediydim. <clears throat> Bilmiyorum yani. Şurada seçeyim ben. Healer karakteri önemli abi. Healer karakterini al, pişman olma. Şimdi hem de karakteri de almışken abi. Şöyle bu karakterimizin bir ilk önce bir konsumu diyeyim artık. Elation mı diyeyim? Bilemedim. Onu bir açalım. Şimdi sıra sıra. Bu karakter ne kadar iyi ola iyi ki ya. Merak ettim. Ama zaten ona pek fazla takılmayacağız. Zaten daha oyunun başlarındayız. Limited bir karakter de almadık. Standart bir karakter kendisi. Güzelce ne kullanırız diye düşünüyorum. Ama hangi karakter yerine kullansam? Ya ben mesela bu karakteri de kullanmak istiyorum. Acayip derecede. Bu karakteri de kullanmak istiyorum. Kendi ana karakterimizi de kullanmak istiyorum abi. Ama tabii ki de şunu ben bir değiştirebilir miyim şunla? Büyük ihtimalle ben bu karakteri bir çıkartayım. Tamam mı? Bu karakter yerine ben seni alayım. Hatta bak, aha, aha şunu da değiştirdim. Gel. Güzel oldu. Upgrade'imizi de atabiliriz buradan. Tercih edip. Hatta oto yok mu? Abi şu itemleri boş harcamayalım. Dur ya. Belki lazım olur abi. Evet, benim acilen silahlara bir geçip yükseltmem lazım.
Ben bir videodan sonra direkt şu item farmlama malzemesinden gideyim, şey yapayım, toplayayım. Aynen şu şekilde kullanabilirim. Karakterin kendisini de bir level atlatırım. Tabii silahını verip de kendisini level atlatmamak olmaz abi. Oto yap gitsin. Tamamdır. Kullanacağız. Zaten bu karakteri full kullanacağız. Şimdi abi. Dur böyle değil. Takım sekmesini nasıl açıyoruz peki abi? Bir fikri olan var mı diyecektim. Leyla açıyormuşuz. Tamam. Buradan değiştir abi. Seni al almak istiyorum ben.
全力で参る。
Güzel. Ben bir de buna şimdi Eko'yu da veririm. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar bu dakikaya kadar izlediğiniz için. Artık bir sonraki Wuthering Waves videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.